Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar benim asıl köyümdeki devlerimi ikinci seviye yükseltiyorum ve benim asıl köyümdeki neredeyse bütün iksir toplayıcılarım altıncı seviyeydi ama iki tanesi beşinci seviyede, onları arkadaşlar altıncı seviye yükseltiyorum. Ee, ve inşaatçı üstündeki köyümde ise arkadaşlar altın malzeme üçüncü seviye yükseltiyorum ve sinsi okçularımı da üçüncü seviye yükseltiyorum. Ee, arkadaşlar bir dahaki videoya hangi birimi yükselteyim? Beta dağ kavuklarımı yükselteyim yoksa devlerimi yükselteyim? Yorumlar kısmına yazarsanız en çok hangisine istek gelirse arkadaşlar o birimi e, yarınki videoda sizlerle birlikte e, yükselteceğim arkadaşlar. Bu arada bütün mayınlarım şu anda inşaatçı üstündeki e, üçüncü seviye. E, evet arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.